Tarımda sorunlar giderek derinleşiyor. Bu arada çiftçi sayımız da her yıl düşüyor. iki bin üç yılında nüfusumuz altmış beş milyon iken Ç K S yaptıran çiftçi sayımız iki milyon yedi yüz altmış beş bin imiş. Bakana sordum, iki bin yirmi iki yılı Ağustos ayında nüfusumuz seksen dört milyona erdiğinde Ç K S yaptıran çiftçi sayımız iki milyon otuz dört bine düşmüş. yirmi milyon nüfusumuz artmış, yedi yüz bin çiftçi sayımız azalmış. iki bin on dokuz yılında Ç K S yaptıran çiftçi sayımız iki milyon iki yüz altmış dört bindi. iki bin yirmi bir yılında iki milyon yüz yetmiş üç bine geriledi. iki bin yirmi iki yılında iki milyon seksen dört bine düştü. Çiftçi sayımızdaki düşüş ayrıca Sosyal Güvenlik Kurumu'na kayıtlı çiftçi sayısına da yansıdı. iki bin dokuz yılında bir milyon altı yüz doksan iki bin olan, e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na kayıtlı çiftçi sayısı iki bin yirmi bir yılında beş yüz elli bir bin altı yüz on kişiye kadar geriledi. Bu da gösteriyor ki tarımda çiftçi sayısı giderek düşüyor. Çünkü çiftçi ürettiğinden kazanamıyor. Kırsalda yaş ortalamamız elli beşin üzerinde, gençler tarıma yönelmiyor. Verim artışı ve ithalatla sorunu çözmeye çalışıyoruz. Ama bu sürdürülebilir bir durum değil. Giderek tarımda sorunlar derinleşiyor. Çiftçi sayısının azalması bunun somut göstergesi. Yalnızca şeker pancar çiftçisi bir yılda yirmi bin kişiden fazla azalmış. Bakanların vermiş olduğu yanıtlarda durum vahim olarak orta yerde. Sorunun çözümü çiftçiliğin cazip kılınması. Ayrıca arazi sahibi çiftçiler Ç K S'ye kayıt yaptırabiliyor. Yani ekim yapan, o tarlayı süren, işleyen, ürün alan çiftçi Ç K S'ye kayıt olamıyor. Bu da desteklerin tarla sahibine gitmesine neden oluyor. Bunun yansıması da çiftçinin önemli bölümü Tarsim'le kayıt yaptıramadığı için küresel ısınmadan, doğal afetlerden, tırtıl gibi, çekirge gibi hayvanların yarattığı zararlardan ne yazık ki ekim yapanlar fayda sağlayamıyor. Çünkü Tarsim'e kayıtlı olmadığı için bunlara doğrudan destek de verilmiyor. Tarımda sorunlar derinleşiyor, çiftçi sayısı azalıyor. Giderek ülkemizde gıdaya erişimde artan sorunlar iktidarın ne yazık gündeminde yok. Üretici mutlaka girdi maliyetleri düşürülerek daha ucuza üretim yapabilmeli, sorunlarına ciddi, somut çözümler üretilmelidir.